Merhaba değerli izleyicilerimiz, Artı kırk dokuz ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle geçtiğimiz günlerde Almanya'da ne gibi gelişmeler olmuş birlikte bakacağız. üç Nisan itibariyle yürürlüğe giren bir yasayla birlikte artık internette işlenen nefret suçlarına hapis cezası geliyor. Peki bu nefret suçları neler, neler içeriyor? Aşırı sağ paylaşımlar, ırkçı mesajlar, başkasına yönelik hakaretler, tehditler, bunların hepsi artık bu yasa kapsamında hapis cezasına çarptırılacak. Yürürlüğe giren yasayla birlikte başkasına hakaret eden kişiler için iki yıl, taciz, tecavüz, ölüm tehdidi gibi mesajlar paylaşan kişiler ise üç yıla kadar hapis öngörülüyor. Bunun yanı sıra Facebook, Twitter gibi sosyal medya platformlarında aşırı sağcı, ırkçı, taciz, ölüm tehdidi gibi mesajlar paylaşılan kişilerin içeriklerinin kaldırılması ve Facebook ve Twitter'ın bu içerikleri Federal Suç Birimine bildirmesi gerekiyor bundan sonra. Bakanı yasanın yürürlüğe girmesinin ardından bir açıklama yaparak yasanın içeriğinden bahsetti, biraz önce bahsettiğim gibi. Ve artık bundan sonra bu şekilde dava açılarak bu tarz nefret suçu işleyen kişilerle daha kararlı bir mücadele göstereceklerini ifade etti. Vakaların hızlı bir şekilde yükselişe geçmesinden sonra bu defa Berlin'de e, perakende yerleri kapatmak yerine başka bir uygulamaya gidildi. Bu uygulamada müşteriler içeri alınmadan önce hızlı teste tabi tutulmasıydı. Hızlı teste tabi tutulmasının sebebiyle perakendede çok önemli bir gerileme yaşandığı açıklamasında bulundu. İnsanlar o sırada çok fazla beklemek istemedikleri, çok uzun kuyruklar oluştuğu için e, mağazalara gitmemeyi tercih etmeye başladılar. Süpermarket, eczane gibi yerler bu uygulamaya tabi değil. Berlin Perakende Ticaret Birliği Başkanı ise yüzde on bir gerileme yaşadıklarını söyledi ve bu uygulamanın aslında kendilerine bir getirisi olmadığını, daha çok zarar ettiklerini söyledi. Ve bu dönemde böyle bir uygulama yapılmasındansa tamamen dükkanları kapatmanın daha mantıklı olacağını savundu. Öte yandan Berlin Senatosu şu an olabilecek en mantıklı şeyin bu olduğu ve bu şekilde devam edeceği, bundan geri bir adım atılmayacağını söyledi. Bir diğer gelişme de aslında Almanya'da yaşayan Türklerin en çok merak ettiği şeylerden biri, Türkiye'ye seyahat nasıl olacak? Bununla ilgili de yeni bir açıklama geldi yakın zamanda. İki doz aşı olmuş ve bunu aşı pasaportuna işletmiş ve bunun üzerinden on beş gün geçmiş kişiler artık rahat bir şekilde Türkiye'ye gidebilecekler. Bu yapılan düzenlemede ve aşı pasaportunda aslında şöyle bir uygulamayı hedefliyorlar. İki doz aşı olmuş, bunu aşı pasaportuna işletmiş ve üzerinden on beş gün geçmiş kişiler sanki koronavirüs testi olmuş ve negatif sonuç almış bireyler gibi muamele görecekler.
Yani test gerektiren yerlerde aşı pasaportlarını gösterip test olmayacaklar veya gittikleri yerlerde karantina süresine tabi tutulmayacaklar. Bu aşı pasaportuna dahil olan, geçerli olan aşılar Pfizer-BioNTech, AstraZeneca, Johnson Johnson, Moderna aşıları. Bu aşıları olmuş kişiler aşı pasaportuyla rahat bir şekilde seyahat edebilecekler. Fakat şu ana kadar Türkiye'de uygulanmış olan Çin aşısı bu pasaportta yer almıyor. Yani biraz önce söylediğim şeyler aslında Türkiye'de yaşayan ve Çin aşısı olmuş vatandaşlar için maalesef ki geçerli olmayacak. Diğer konu başlığımız ise aslında herkesi en çok tedirgin eden son günlerde artan koronavirüs vaka sayısı. Ee, nasıl bir kısıtlamalar olacak, neler olacak, sürekli yapılacak şeyler değişiyor, aşılama prosedürü değişiyor. Ee, bu vaka sayısının artışından sonra Almanya'da bir tam kapanma tartışması yaşandı. Armin Laschet bir çıkışta bulunarak dedi ki iki veya üç hafta süre boyunca bir tam kapanma olmalıdır. Armin Laschet'in bu tam kapanma çıkışına diğer eyalet yöneticilerinden çeşitli tepkiler geldi. Şu tarz yorumlara yer verildi. Bu tam kapanmanın ne kadar süre uygulanacağı, nelerin dahil olacağı, nelerin dahil olmayacağı, nasıl bir prosedür işleneceği hiçbir şey net değil. Hani Laschet'in kafasında da bunların tam netleştiğini düşünmüyorum diyenler oldu. Veya bu tarz konular tabii ki de konuşulabilir, masaya yatırılabilir ama öncesinde tabii ki bunun üzerinden hep birlikte geçmeliyiz, ayrıntılarıyla konuşmalıyız diyenler oldu. Diğer gelişmemiz ise aslında koronavirüs aşılaması ile ilgili olumlu bir adım. Artık aile hekimleri de koronavirüs aşısı yapabilecek. bir buçuk milyon doz kadar aile hekimlerine dağıtıldı ve bu aşıların hepsi Pfizer-BioNTech aşılarından oluşuyor. Aile hekimlerinin günde yaklaşık yirmi kişiyi aşılamaları bekleniyor. Bu karar sonrasında Sağlık Bakanı bir açıklama daha yaptı ve dedi ki çok sıkıntılı bir dönemdeyiz. Sadece aşılama yeterli olmayacak. Mümkün olduğu müddetçe temasınızı azaltın insanlarla. Vakit ayırıp bizi izlediğiniz için çok teşekkürler değerli izleyicilerimiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.